İşte böyle polis amca, onu sokakta buldum. Saçı sakalı uzamış perişan. Gözleri boş, yaşlı bakışlar. Üstü başı toz toprak, hali ise çok perişan. Sordum hal nasıl diye, dedi ben de bilmiyorum. Dedim evin barkın yok mu? Bir eşin, bir oğlun, kızın yok mu? Dedi ben de bilmiyorum, dedi ben de bilmiyorum. Sonra eşim buraya gelecekti. Nerede kaldı daha gelmedi. Gözlerinden yaş boşandı. Eşim beni bırakmazdı. Nerede kaldı benim eşim dedi. Polis amca baktı kayıplar listesine, çevirdi bir numara. Bir genç kadın sesi. Evet dedi, babam kayıp, 4 gün oldu, çok korkuyorum. Ceketin iç yüzüne ne yazıyor baktım, Kenan Ergüven. Telefondaki kadın duydu, feryat etti babam diye. Genç kadın hemen geldi, baba kız sarışması, gözyaşları sel oldu aktı. Genç kadın dedi ki orada annemi kaybettik. Babamın gözünün önünde yarım asırlık eşi kalp krizi.
Babam bunalıma girdi. Sonuç işte aklı dengesini kaybetti. Sonuç işte aklı dengesini kaybetti. Eve gittim, eşime dedim, yarın ilk işin adımı ve telefon numaramı ceketime dik. Yarın ne olur Allah bilir. Biz tedbirini alak, Allah kerim. Biz tedbirini alak, Allah kerim.